Merhaba arkadaşlar, keşfettik. Gördüğünüz bilgisayarlar gibi wallpaper nasıl yapılır? Bugün sizlere ben bundan bahsedeceğim. Arkadaşlar, ilk olarak Microsoft Store'dan bunu indiriyorsunuz. İndirdikten sonra onu açın bir. Şu artıya tıklayın arkadaşlar. Ondan sonra wallpaper yazın buraya. Wallpaper yani wallpapers. Yazdıktan sonra şu uygulamaya girin. Ben bunu öneriyorum. Yani siteye yani. İstediğiniz diyelim, ben bunu yükleyeceğim. Girin buna. Şöyle sağ tık yapın. Videoyu farklı kaydet var bakın. Ona tıklıyorsunuz. Ve işte kaydediyor. Ondan sonra açın uygulamanızı. Bir dosya seçin. Bu yüklediğiniz şeyi masa üstüne atın. Ve kapan lan. Bunu buraya atın. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi gelsin artık. Şu yeşil şey tamamlandıktan sonra olacak. Heh. Gördüğünüz gibi yaptık arkadaşlar. İnşallah video sizin işinize yarar. İyi günler, iyi oyunlar.